Selamun aleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Sabriye Hanım Zonguldak'tan.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet. Evet. Aleykümselam hocam. Hayırlı günleriniz olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Benim sorum biraz derin ama inşallah aydınlatırsın bizi.
Hayırlısı olur. Zonguldak'ın içinde mi oturuyorsunuz Zonguldak'ta?
Ereğli'deyim. Ereğli'deyim hocam. Ereğli'deyim.
Ereğli'desiniz. Evet, buyurun.
Evet. Ama ben Almanya'da kalıyorum. Burada Ereğli'de gün gün buradayız zamamen yani.
Tamam. Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Şimdi hocam benim oğlumun düğün salonu var. Almanya'da.
Evet.
Bu düğün salonunda tabii biz içki kesinlikle verdirmiyoruz. Oğlum yeni hacıdan geldi.
Hı hı.
Diyor ki anne bu acaba bana haram mı benim oradan kazandığım?
İçki mi veriyor? İçki mi satıyor?
Yok vermiyor hocam. Kesinlikle içki yasak ama tabii insanları gözeltemiyorsun.
Peki.
Masa altı içebiliyorlar. Açık saçık diyor oynuyorlar. Anne ben burayı ne yapayım oğlum dedim. Mustafa hocamıza soralım. Biz onu her zaman dinliyoruz.
Allah razı olsun.
Yani gerçekten Almanya'ya gelmiş olsanız nerede olursanız olun sohbetimize gelmeyi isterim hocam.
İnşallah yine Almanya yakında geleceğiz, öyle görünüyor. Rabbim nasip ederse.
Evet, nereye gelmeyi düşünüyorsunuz?
Tam bilmiyorum şehirleri. Yusuf kardeşim biliyor, o organize ediyor.
Evet, bize tabii inşallah hocam, inşallah.
Yani ilan ediyoruz geldiğimiz zaman. İnşallah.
İşte bizi çok rahatsız ediyor yani bu kazanç. Ama oğlum demiş beyefendinin dediği gibi hiç yani buyur, buyur hocam.
Şimdi şöyle Sabriye Hanım, bir defa oğlunuzu tebrik ederim. Allah razı olsun. Bir defa içki koymamış. Yani rızık Allah'tandır demiş.
Cümlemizden.
Rızık içkidendir dememiş. İçkiyi koymamış.
Evet.
Düğün salonu açmış.
Evet. Evet.
Bir salonu var. Salon işletiyor.
Evet.
Kendisi o düğün salonunda işte gelin damat geliyor. Orada diyelim ki oyun da oynuyorlar.
Evet. Evet hocam.
Veya müzik çalınıyor.
Evet.
Orada kadın erkek karışık oyun oynuyorlar. Veya yeri geliyor diğer bir hafta konferans yapılıyor.
Evet.
Diğer bir hafta ilahili bir düğün oluyor.
Evet. Evet. Aynen öyle hocam.
Tamam.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Tamam mı? Şimdi burada bir düğün salonu açan bir kardeşimiz salonunu doğrudan haram işlenen bir şekilde kiraya vermiyor. Yani orada içki satsaydı ve orayı tamamen bir affedersiniz gece kulübü gibi yapsaydı, Buna derdi ki bu haram. Buradan gelen rızık da haram. Ancak bir stüdyo gibi, mesela burası da bir stüdyo. Ben burada dini program yapıyorum. Belki dışarıdan biri gelip burayı kiralayacak. Burada da bir şarkı türkü programı yapacak mesela. Oyun programı yapacak. Ama bu salon kiralık bir salon. Kiraya veriliyor. Kiraya verildikten sonra haramı kendiniz sunmuyorsanız ve haramla bir sözleşme yapmıyorsanız, yani haram işleyecek biriyle sözleşme yapmıyorsanız, adam diyecek ki ben burayı mesela işte bir içkili dükkan yapacağım. Bunu da veremezsiniz. Böyle yapmadıktan sonra siz salon olarak açmışsınız ama burada konferanslar oluyor ve vatandaşın ihtiyacı var, düğünler oluyor. Onları yapıyorsunuz. Orada da bazen uygun olmayan hareketler oluyor. İşte o uygun olmayan hareketlerde iki şey var. Bir, ya bunu kısmen en aza indirecek şekilde bir ayarlama yaparsınız, yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar şu saate kadar açıktır. Buraya kesinlikle içki girmez. Buraya dışarıdan da getirilemez. Görüldüğü an iptal edilir. Şu kadar ceza verilir vesaire gibi. Böyle tedbirler alırsınız. Ya da ikinci bir yol var. Ben hacıyım, hocayım. Ben Mustafa Karataş hocayım mesela. Ben salonumu kiraya verip efendim burada çalgılı düğünler, oyunlar, kadın erkek karışık, efendim haram işleyecekler, içki içmeyecekler ama böyle kadın erkek karışık da oynayacaklar her türlü şekilde. Ben bunu yapmam. Peki hocaya günah da size günah değil mi? Size de günah. O zaman ne yaparsın? Paran var madem salon açacak kadar kardeşim, gidersin bir kütüphane açarsın, gidersin bir lokanta açarsın, gidersin başka bir şey açarsın. Bu da bir tercihtir. Az önce söylediğim gibi o şüpheliden de uzaklaşmış olur. O ikinci yolu, ama şu anda bu şekilde yapması da haram değil. Haram diyemeyiz fakat sizi de rahatsız eden bir kerahat var orada. Hoşa gitmeyen bir durum var. Ondan da korunması için başka bir iş yapması daha evladır, daha güzeldir. Ama şu anda içki sokmuyor. O da bir mesela alternatif. İçkisiz biz lokanta arıyoruz Almanya'ya gittiğimizde. Türk lokantalarında da arıyoruz. İçkisiz bir lokanta bulduk mu elhamdülillah diyoruz. İçkisiz bir salon istiyoruz. İşte güzel kardeşimiz yapmış. Bu da bir alternatiftir. Şu anda devam edebilir. Ama imkanı olursa da daha güzel işlere ayırsın parasını derim. Sabriye Hanım.
İnşallah, İnşallah hocam. İnşallah. İşte sizi rahatsız.
Selam söyleyin oğlunuza. Başka soru var mı?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah sizden de razı olsun.
Çok güzel aydınlatıyorsunuz bizi.
Hangi şehirdesiniz siz?
Gelsenkirchen'deyiz biz. Benim salonumuzda bizim çok böyle sohbete gelen hocalarımız, bayan hocalarım.
Gelsenkirchen'de.
Evet, Bodrum'da.
Gelsenkirchen'e Ben geldim oraya 2-3 defa ama biz camilerde, salonlarda program yaptık.
Evet.
Sizin salona gelmedik demek ki.
Evet. Evet, evet.
Orası da çok da Türk kardeşimiz var.
Herhalde yani. Ben
Tamam, gelirsek buluşuruz inşallah.
kim? İnşallah hocam biz de gidiyoruz bu ayın sonuna doğru.
İnşallah. Hadi bakalım.
İnşallah bizim salona gelirsin, orada da yapabiliriz yani sohbeti.
İnşallah. Orada da sohbet yapalım. Allah'a emanet olun.
Oldu hocam. Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Çok sağ ol.
Sağ olun efendim.
Allah razı olsun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.